Kızılderililer soğanı soğuk algınlığı ve grip tedavisi için yıllardır kullanıyor. Dünya Sağlık Örgütü soğanın öksürük, bronşit ve solunum hastalıklarına iyi geldiğini kabul ediyor. Hadi şimdi soğanın sağlık için diğer mucizelerini inceleyelim. Soğan pek çok sağlık problemi için doğal bir iyileştiricidir. Şiddetli kusmaya iyi gelir ve bağışıklık sistemini güçlendiren doğal bir antibiyotik görevidir. Allium bitki ailesinden olan soğan, sülfür bakımından zengindir ve doğal antibiyotik ve antiseptik özellikleri vardır. Soğan ayrıca çok iyi bir kersetin antioksidanı özelliği taşır ve vücuttaki serbest radikallerle savaşır. Soğan suyu nefes alma problemlerine de iyi gelir ve balgam söktürücü özelliği vardır. Ayrıca içerdiği antioksidanlar sayesinde kolesterol seviyesini düzenler, kalp hastalıklarına ve eklem iltihaplarına iyi gelir. İçerdiği flavonoid ve sülfürle diyabete de iyi gelir. Soğanlar yıllardır pek çok hastalığı iyileştirmek için kullanılmaktadır. Soğanın iyi geldiği bazı hastalıklar. Göğüs sıkışması. Bir soğanı Hindistan cevizi yağında ezin ve macun kıvamına getirin. Göğsünüze bir macunu sürün ve daha sonra bir havluyla örtün. Normal bluzunuzu giyin. Karın ağrısı bebekler için. Beyaz soğanı küçük küçük doğrayın ve suda kaynatın. Daha sonra soğumasını bekleyin ve suyunu süzün. Çocuğunuz rahatlayana kadar her saat başı bir çay kaşığı yedirin. Kulak ağrısı, iltihabı. Soğanı kesin ve ince bir çorabın içine doldurun ve çorabın ağzını bağlayın. Çorabı ağrıyan kulağın üzerine koyun ve sabit durması için bir bez kullanın. Ağrı geçene kadar bekletin. Öksürük. Büyük bir soğanı soyun ve ikiye bölün. Çevresine bir yemek kaşığı esmer şeker sürün ve kaplayın. Bir saat o şekilde bekletin. Bu karışımın kokusu size iyi gelecektir. Ateş. Soğanı ince ince doğrayın. Ayağınızın taban kısmına Hindistan cevizi yağı sürün. Kestiğiniz soğanın ince dilimlerini tek tek ayak tabanınıza yerleştirin ve sarın. Daha sonra üzerine çorap giyin ve bir gece o şekilde yatın. Soğan, vücudunuzdaki toksinlerin atılmasına ve daha hızlı iyileşmesine yardımcı olacaktır. Havayı temizler. Soğanı bir tabağa doğrayın ve odanızda bekletin. Odadaki hava temizlenecek, mikroplardan ve bakterilerden arınacaktır. Kusma. Bir adet soğanı rendeleyin. Rendelediğiniz soğanı bir tülbente koyun ve suyunu süzün. Bir bardak nane çayı kaynatın ve soğumasını bekleyin. Önce 2 çay kaşığı soğan suyunu için ve 5 dakika bekleyin. Daha sonra 2 çay kaşığı nane çayından için ve 5 dakika daha bekleyin. Rahatsızlığınız geçene kadar bu süreci tekrarlayın. Kusmanız anında, bulantınızsa 15 dakika içinde geçecektir.
Ayrıca böceklerden kurtulmak için soğanı kesin ve gereken yerlere sürün. Saçınıza soğan suyu sürerseniz uzamasını hızlandırırsınız. Soğan suyu güveleri kaçırır. Önce kaynattığınız, daha sonra soğumaya bıraktığınız soğan suyunu bitkilerin üzerine sıkarsanız zararlı böcekleri kaçırırsınız. İkiye böldüğünüz soğanı demire sürerseniz paslamayı önlersiniz. Bakırı ve camları soğanla parlatabilirsiniz. Çillenmeyi engellemek için soğanı yüzünüze sürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi soğan yıllardır tedavi için kullanılan ve güvenilir bir yiyecek. Sağlığınız için soğanın gücüne güvenmenizi öneririm. Daha bilmediğiniz birçok doğal şifayı öğrenmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.